Hot Fuzzy. Evet, Sıkı Aynasızlar. Bunu izledim arkadaşlar. Bu Simon Pegg'in filmlerinden. Bu üçlü e, şey e, hani Clint Eastwood'un şeyi vardır ya, Spagetti üçlüsü diye üç cowboy western filmi vardır ya. Ona özenip de bunlar da Cornetto üçlüsü diye e, hani şu dondurma var ya, Cornetto, Cornetto üç, üçlüsü, üçlüsü. Böyle bir filmleri var bu Simon Pegg'in. İşte Shaun of the Dead e, zombili filmi var bu Simon Pegg'in. İşte bir de şey vardı. Hmm. Dünyanın Sonu, World's End. Ve bu. Bu üçünü hatta ben şey gördüm internette Blu-ray olarak. Üçü bir arada tek diskte. Üçlü olaraktan paket halinde bu filmler. Kadroları falan da aynı. E, oyuncuların falan hemen hemen aynıydı sanki. Evet evet hemen hemen aynıydı. Çoğunluğu aynı diyelim ya da işte bu üç filmin. Yani bu Cornetto üçlüsü filmlerinden Cornetto triloji, bunlardan Hot Fuzz'ı izledim. Daha doğrusu ikinci izleyişim. Evet, yıllar sonra ben bunu ilk gördüğümde izlediğim herhalde birkaç yıl olmuştu ve şimdiki tekrardan izledim. Ee, spoilerlı anlatacağım bu arada filmi biraz. Şimdi filme gelelim. Ee, film güzel bir mizaha sahip. İşte iş şey, bizde Türkiye'de özellikle de özel sektörde yaşanan bir e, sen yetenekliysen, şeysen, becerikli üretkensen diğer üretken olmayanların gözüne batarsın. Tam tersine beceriksiz, iftira atarlar, beceriksiz, başarısız, akılsızmış gibi gösterilirsin ve yerinden, yurdundan, ekmeğinden falan olursun. Onunla giriyor film. Demek ki bu bizim tek sorunumuz değil. İngiltere'de falan da var ki bu adamlar bu filmde bunu işlemiş başında. Adam çok iyi bir aynasız ama çok başarılı olduğu için kıskanılıyor. Bildiğin hani müdürü falan geliyor, diyor kardeşim sen bizi kötü gösteriyorsun. Biz de senin gibi başarılı, olma, başarılı olmak zorundaymışız gibi görünürüz. Bu kadar başarılı olma iyi değil. Seni bir köye gönderelim. Hani suç oranları düşük olan bir yere. Öyle kendi halinde takıl. Şimdi Londra'da merkezde çok bir suç oranları yüksek. Sen kendini gösteriyorsun. Burada gösterme, bizim adına diyorsun falan deyip yolluyorlar adamı. Ee, ve gittiği o minik kasabada, köycükte aslında böyle böyle bir Illuminati tarikatı gibi bir şey var ve e, bir şey var, e, müdürü var. Bunun atandığı yerin müdürü. Abi herif karısı birinci olma kasaba, en en temiz en güzel kasaba yarışmasından sonra birinci olamayınca ölmüş mü ne yapmış herif, buna kafayı takmış ve kasabanın birinci kasaba, en temiz, en sevilen, en bilmem ne kasaba seçilsin diye sürekli e, o kasabanın işte önde gelenleriyle, kilisedeki papazdan tut da işte doktoru, marketçisi filan bir Grup kurmuşlar herifçi olarak. Aslında film alttan alta sanki e, şeyi anlatıyor. Hani şu Amerika'da film Hollywood sektöründe falan filan da şey yapan, ortaya çıkan neydi lan o Tom Cruise'un falan da şey oldu. Adının geçtiği Scientology. He. O Scientology'yi alttan alta anlatmışlar ama direkt söylememişler. Hani biraz basitleştirip küçültüp hani mal anlatır gibi <laughs> anlatmışlar. Bak işte Scientology falan filan dediğimiz hani her köşeyi tutmuşlar. Belli bir amacı olan küçük saçma sapan bir grup işte böyle yapıyorlar e, filan. Hani belli yerde adamlar olacak yoksa bazı olaylarda başarılı olamazsın filan derler ya hani onu biz böyle söylüyoruz, yok be çok çalışınca öyle oluyor filan diyorlar. Her konuda, çoğu konuda. Ya diyoruz bunun bir şeyi var yani. Ee, bir sen onların arasına girdiğinde otomatikman yükseltiyorlar, reklamını yapıyorlar. Hani en basit tabiriyle. Yok be adam çabalayarak oraya gelmişti falan diyorlar inatla. Hani bu filmde hayır abi, çabalayarak çoğu insan bir yere gelmiyor aslında. Gizli saklı gruplar, örgütler, bilmem neler var. Onların sayesinde hep bir yere geliyorlar. Pek çok konuda bu söylenebilir. Bir sürü konuda. Bu film o, o olayı, o gruplaşmayı, o e, adam kayırmacılığı falan tam böyle bir mal anlatır gibi anlatan bir film ve filmin işte biz bir noktasında e, insanlar ölmeye başlıyor. Bunlar kafasına yatmayan, o kasabayı kötü gösteren, ufak tefek kusuru olan insanları öldürüp ortadan kaybediyormuş meğersem. Ve işte e, ölenle, ama bu adam Londra'dan geldiği için e, ufak tefek kazalarla ölen insanları normal bulmuyor, araştırmaya layık görüyor. Ha, değil mi? Bir insan öldüyse onun kazaysa kaza olduğu anlaşılana kadar cinayet sayılır galiba. Öyle bir şey vardır. Pek çok memleketin kanununda öyledir. Yani bir insan kazaya kurban gitti ama bu kesin mi? Bir de bakalım hele bir gerçekten kazaya mı kurban gitti? Bu bizim şey Simon Pegg'in oynadığı e, aynasız eleman bu kafada ya diyor bu e, olur mu lan diyor, kısa süre içinde bir sürü kazalar gerçekleşiyor, insanlar ölüyor falan. Diğerleri de uyuyor ama filmin sonlarına doğru uyanıyorlar ve açık açık e, şey diyorlar işte biz bu mahalleyi temiz tutuyoruz filan. Hani bir de bu komplo teorilerinde o e, şey gibi Scientologist bilmem nesi oluşumu ya da işte Illuminati'ciler, onlara o şey olmayanlar Hollywood'da başarılı olamıyor, sanatta başarılı olamıyor, bilmem neyde öne çıkamıyorlar falan derler ya. Bu komplo teorileri aslında maalesef doğru genelde ve o kadar ama zannedildiği kadar dünyanın gidişatını değiştirecek çok derin amaçları olan şeyler de olmayabilir. Bu filmde de biraz onu anlatıyorlar. Hani bu e, Scientology ya da işte Illuminati'msi yapının, o kasabadaki grubun amacı o kasabayı sürekli yılın en iyi, İngiltere'deki bu senenin en iyi kasabası falan seçtirmek. Bu. Ve onunla övünmek. Bu kadar. Evet, böyle bir konuya sahip film. Bence çok güzel işlenmiş, enteresan, derin şeyleri var. Göndermeleri var. Ee, ve filmin eğlence boyutu, mesela işte bir yerde bir birden fazla öğrenci girmesin yasaktır diye bir bakkalcı dükkan var. Kadın, bir kadın işlettiği. O kadın filmin sonlarında ikinci kattan sniper tüfeğiyle ateş ediyor filan bizimkilere. Ee, orada çocuklara işaret veriyor bizim eleman ve sekiz on tane öğrenci giriyor. Öğrenciler çok girince kadın bir anda düşüyor oradan. Oha diyor filan. Yani onun o şeyi, zayıf noktası öyle şey yapılmış gibi oluyor. Ne bileyim yani çok komik komik sahneleri var. Enteresan mizahi bir film. Yani ciddi bir konu anlatıyor. Bence aynı zamanda bir mizahi içeri, içeriyor ve filmin başlarında da hani doğru söyleyen dokuz köyden kovulur tarzı bir şeyle şey oluyor. Başlıyor film. Filmin sonlarında tabii Londra'daki ekip arkadaşlar falan bizim elemana diyorlar ya sen yokken suç oranı iyice yükseldi, başarısız olduk. Seni geri istiyoruz diyorlar. O da yok ya ben bu köye alıştım falan diyor. Orası da güzeldi. Ee, evet yani bir yandan da filmin içinde e, şeydi, bitirim ikili falan filan mıydı? Neydi o? Bad Boys he. Bad Boys'a göndermeler var. Sürekli bunun o tombiş arkadaşı e, öyle filmler izliyorum onlar gibi olacağım falan filan diye. Onlara örnek alıyorum diye. Yani film Bad Boys'u kendine örnek almış ama tam da değil. Ama benzerlik var. Filmin içinde de onu bir duvar yıkıp abi Bad Boys'u izledik. Bunun böyle senaryosunu yazdık. Bir de İngiliz stili Bad Boys yapalım demişler. Ama Bad Boys'tan bence kat be kat ilginç, derin bir film ve mizahi yönleri çok güzel. Evet ya bir, bir filmi yıllar sonra tekrar izleyince iyi olmuyor galiba ya. Hani ilk izleyişte bir konuşma yapmak lazım. O konuşmanın da yedeğini almak lazım. Çünkü ikinci izleyişte çok e, kafanda bir şey kalmıyor. İlk izlediğinde özellikle de spoiler yemeden ilk izleyip de bir şeyler konuştuğunda çok daha fazla şey çıkarabiliyorsun filmden. Sonrasında unutuyorsun. Öyle ikinci, üçüncü izleyişte çok üstüne fazla konuşacak bir şey kalmıyor. Evet, bu filmde böyleydi. Peki izlenir mi? Bence izlenir. Kesinlikle zaman kaybı değil. Eğlendirici güzel bir film. Diğer o Shaun of the Dead ve e, Dünyanın Sonu filmi de World's End de güzel. Onlar da izlenir. Bu üçünü kendi alanda sıralasak herhalde o Dünyanın Sonu bir, Shaun of the Dead iki, bu üç olur herhalde. Bu üçlünün en az puan verilebilecek filmi bu olabilir. Diğerleri çok daha eğlenceli. Onları da izleyip yorumlayacağım. Evet. Ama genel olarak bence izlenir, eğlenceli, güzel bir film. Ve dediğim gibi her köşe başının tutulması, Ee, yani bir yerlerde eşin dostun yoksa, bir torpil sahibi değilsen kolay kolay bir şey başaramıyorsunuz bu hayatta. Bunu biraz mal anlatır gibi <laughs> anlatan bir film. Hani çünkü bazı insanlar bunu anlayamıyor. Asla anlayamıyorlar. Hani öyle bir şey var, ben de olabilirim. En büyük düştükleri tuzak da bu yani mesela. Görüyor, TikTok'ta bir ünlü görüyor. Ben de bunun gibi olabilirim diyor. Hayır. Hayır, sen de onun gibi olamayacaksın. Hiçbir zaman da olamayacaksın. O nasıl olmuş? Çünkü sen sanıyorsun ki o uğraşıp olmuş. Hayır. Bu rolde biri lazım demişler. Gel bunu ol demişler. O da gitmiş olmuş. Bir kuzeni seçmiş, bir akrabası seçmiş. Hani şeydir ya, özel sektörde özellikle bizde hep bir üç yıldır, beş yıldır, iki yıldır, on yıldır falan çalışanın e, ya da işte e, patrona çok yalakalık eden, ajanıymış gibi içerideki işçileri gidip gidip patrona fiştekleyen elemanın hep bir akrabaları orada doluşur. Yabancı biri gelir çalışır, hakkını verse bile maaşını yine de işinden olur. Hep akrabalar doluşur bir yere falan. Onu da filmin başında anlatıyor. Çok güzeldi, evet. Evet, bence izlenir, güzel. Kendinizden, kendi yaşadıklarınıza benzer şeyler de bulabilirsiniz. Özellikle e, filmin başındaki o çalışma hayatındaki şeye başarılı, yaratıcı, disiplinli insanın tam tersine dışlandığı e, şeye. Tabi onu da bir, bir abiyle ben bunu konuşmuştum. Ba- başka bir bakış açısı da var bu konuya. Mesela adam diyor ki, ya diyor adam istese iki kişilik iş yapabiliyor. Ama bu onu yoruyor. Dayanamayacak. Hani on gün on beş gün yapacak en fazla. Bir ayı bile tamamlayamayacak o şekilde ama istese yapabiliyor. Tamam mı? Bazen eleman eksikliğinde patrona sırf yalakalık olsun diye bir eleman iki kişinin görevini üstleniyor, yapıyor. Sırf yalakalık olsun diye. Ama o hariç herkes onun sonsuza dek iki kişilik iş yapamayacağını biliyor. Hadi diyelim fiziksel olarak yaptı. E, gitti zar zor dinlendi. Yine de ne yaptı ne etti, canını dişine taktı, iki kişilik işi yaptı diyelim. İki kişilik maaş isteyecek. Eninde sonunda iki, iki çarpı maaş isteyecek. Ee, ve yine bir açgözlülük, iki kişilik maaşı kazanmak için sen iki kere yoruluyorsun. Canın çıkıyor, ömründen ömür gidiyor. Biz böyle bazen böyle patron yalakası malları uyarıyoruz, diyoruz ki özel sektörde ya kardeşim ne istiyorsun? Hani yirmi kişinin çalıştığı bir yerde sen gidip iki kişilik iş yaparsan e, senle beraber dokuz kişi daha kalsın, on kişi kalsın, diğer on kişi işten çıkaralım o zaman. Sadece on kişi bu işi yapıyor nasıl olsa. Ondan sonraki ay iki katı iş yapıyorum, canım çıkıyor, dinlenemiyorum diye zam isteyeceksin ve babayı alacaksın diye uyarıyoruz. Neden böyle yapıyorsunuz falan diye. Yani biz bir yandan işçi haklarını çekip almaya çalışırken sen gidip ya bu aslında daha da şey olur falan. Hani bir yandan da e, ben o işi daha ucuz yaparım. Piyasayı düşürenler bilmem ne edenler falan. Hani Buna da bir farklı bir bakış açısı da var yani bir yandan. Yani mesela işte bu filmin konusunda e, bir eleman diyor ki ya diyor sen çok çalışkansın. Bir noktada yaralanmışsın. Elin nasıl? Adam diyor elim hala uyuşuk biraz. Ha bak normalde elim uyuşuk. Ben tam düzelemedim. Hala bana bir masa başı görev verin de biraz dinleneyim, yedeğe çekin beni falan der normalde. Sen hala sokaklarda üniformalı takılıyorsun falan diyor adam. Hani aslında orada adamın söylediği bizim Simon Pegg'in canlandırdığı çalışkan aynasız karakterine söylediği şey şeyin meali şu. Abi sen malsın ya. Çalışkan bir malsın. Yani öyle beleşe fazladan çalışıyorsun. Kendini tüketiyorsun. Enayisin sen falan demeye getiriyor. Aslında o da bir bakış açısı. Evet. Başka çalışanların hakkına girerekten patrona yalakalık etmek de ne kadar olumlu bir şey. O da ayrı bir konu. Ayrı bir tartışma konusu. Evet ama dediğim gibi bu filmi izlediğinizde en başındaki giriş sahnesi size böyle şeyleri düşündürtüyor. Eğer iş hayatında biraz bir geçmişiniz varsa. Ama sonuç olarak film izlenir mi? Bence izlenir. Zaten bu Simon Pegg'in ben bütün filmlerini izliyorum.